Merhaba arkadaşlar, sizinle şimdi iki kişilik basketbol oyununu oynayacağız.
Bye.
Yanımda Betül var.
Evet, ben varım. Oley.
Hadi başlıyoruz. Bunu böyle yapıyorum. Bunu da devam ediyoruz. Ben kırmızıyım, Betül mavi.
Şimdi bir şey soracağım. Şu anda ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Oha Betül bas.
İlk defa oynadığıma rağmen bir tane basket aldım ve ilk defa oynuyorum gerçekten.
Ben de futbolcu proyum oğlum.
Ben senin problemi...
Hoppala.
Oha, ne oluyor, ne oluyor?
Hayt.
Lan ben bu oyunu hiç bilmiyorum ki oynayayım. <laughs> Ne oluyor ya? Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Ne oluyor?
Basketler.
Allah.
Ertem.
Ya yeter.
Hoppala.
Bir şey.
Adam nerede? Az kalsın. Bizim İsmail adamımız baskete giriyor.
Oha, benimkisi niye öyle?
Adamın bazen adamlar donuyor. Oyunda öyle ha, dondurucu şeyler var, özel güçler.
O yeter lan.
Oha.
Oo, 2-0.
Yani arkadaşlar.
Ben maviyim bu arada. Şu anda ben ne yapıyorum? Ben sadece basıyorum yani, hiç oynamıyorum.
Hop.
Vallahi.
Aa, top küçücük, böyle daha güzel. Bu değil.
Hayır, hayır.
Evet. Kafalar kim lan? Oha.
Ha, 3-0 ve ilk defa oynuyorum arkadaşlar ve rastgele basıyorum.
Bir de basketbolda ayak yok ki.
Oha, dikkat.
Basketbolda ayak yok ki.
Ben ayakla mı attım?
Oha.
<laughs>
Bir de bana deyin, kendine bak.
4-1. Bak top sizden başlıyor sürekli.
Çünkü kaybediyoruz.
Ha ha.
Hadi top şuraya gel lütfen gel. Ay dondurduk sizi. O, sen hop. Ve basket.
4-2. 2 öndeyim. İlk sayıyla oynarım. 5 gol atan son bir sayı mı kaldı değil mi? 5 gol.
Evet, senin son bir sayın kaldı.
5 basket gol ne? Yani bir. Ya dondum ya.
Evet, dondurduk sizi. Lan aferin. Of şükür. Ama o basket olacaktı galiba. Değil mi?
Top büyüdü mü? <gasps> Kazandım.
Oha. Ha. Hadi Betül gel.
Kazandım İshak.
Tamam hadi gel tekrar başlıyoruz. Ben Messi'den. Lan. Oha. Oha. Betül güzel oynuyor.
Aa, dondurdu.
Gene senin.
Gerizekalı.
Ertem.
Ya, şu anda çok saçma. Ben maviyim, İshak kırmızı.
Evet.
Ve ben kazanıyorum. Ya şu anda 0-0'ız.
Küçük küçük topla basket attık.
Evet. İshak kazandı. İşte kazanmadı. Bir sayı attı bana.
Puan aldım.
Lanet olası.
Evet. Oha!
Oha, nasıl attım ben bile şaşırdım.
Ben bulaşırım. Ay kendi.
O kendi
<laughs>
potama attım. Ama ne yapam ya?
Oha, o nasıl bir basket?
Oo! Aa, burası mı kapak olsun? 2-2. Bak bak, hayır.
Bize kapak olmaz, sana kapak olur.
Evet şu anda.
Kendi basket potana kafayla basket attım biliyor musun?
Hayır. Hayır. İshak yendi bu maçı.
Of.
Bu maçı İshak yendi yani. Şu aha bak. Ya senin ağzına.
Hadi hadi Ertem.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yani ne biçim oyun?
Bom. Betül işte basket atmaya çalışıyorsun.
Vallahi ya.
Hayır, evet, hayır, evet, hadi evet.
Büyüdüm. Of olmadı ya. Büyük olsaydı top olacak.
Küçük, kafan küçük oldu Betül.
Kendi potasına attı İshak. İshak kendi potasına attı. Dur dur. Oyun nerede bu? Dur ama ben dur demiştim.
Ama ne yapayım oyuncu ile. Oy talat.
Hayır.
Ve basket. Ve İshak Paşa 44 kazandı.
Yendi ya. Ama ben dur demiştim. Bana ne ya?
Ama oyun başlıyor. Bu süresiz.
Bana ne, ben sana dur demiştim oyuna.
Hadi gel Betül.
Bana ne, bana ne?
Ama tamam gel hadi gel. Hadi red middle.
Yani şaka şaka.
Hadi basket.
Sen şimdi görürsün yellow.
Oo kafalıktan.
İshak bu kendi kafasına göre biz sadece basmamız mı gerekiyor?
Evet. Hadi evet, hadi evet, hadi evet.
Aa, ben o zaman böyle uykuda yaparım bunu.
Ay çıkarttım basketi.
Ah bak ben bunu şu anda arkadaşlar şu anda görmüyorum.
Hop. Oha. Oha oha.
Şu anda arkadaş hiçbir şey görmüyorum. Ben mi basket attım sen mi?
Sen.
Ha ha. Şu anda hiçbir şey görmüyorum. Öylesine düğmeye basıyorum. Yani o kadar şey.
Hoppala.
Hemen bakmayınca sinirlerim de bozuluyor. Bir şey de yapmıyorsun. O yüzden böylesi daha iyi.
Sesi vereyim.
2-0 olmuşum ben.
Dur sesini vereyim oyunun lan.
Evet.
Arkadaşlar aha ben nasıl attım lan o golü.
Aa sen şimdi görürsün.
Ya Betül. Ama Betül dur basma bir şey basma dur.
Tamam tamam tamam. Tamam basma.
Oyunun sesi dur.
Oyunun sesi de böyle.
Evet.
Ya.
2-2.
2-2.
Evet arkadaşlar. Buna daha çok video gelmesi istiyorsanız like atın.
İstiyorsanız like atın. Aman 3 yaptı.
Kendi elini alayım.
<laughs>
O şey girsin. O şey, o yeşile gitsin.
Oha nasıl? Hayır koş koş.
O yeşile gitsin.
Kafam nerede?
Oha. Basket. Sen kafanla basket topu aynı.
Şu anda <laughs> birbirimizi öldüresice birbirimiz konuşamadım.
Hadi. Hadi evet.
Topu küçülttüm.
Oha oha. O kurtardım.
<laughs>
Kurtardım.
İshak.
Dev top oldu.
Ya senin de.
Hadi saldırın. Önünü kestim.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Hadi gel. Betül çabuk gel Betül.
Ya. Ya bak çabuk gel diyor, kendisi oynuyor senin gibi arkadaşı.
Oha.
Ne? Oha. Anne.
Rovaşata'dan Messi.
Kapı çaldı.
Basket.
Arkadaşlar kapı çaldı. Şu anda biz videomuz.
Arkadaşlar burada videomuz sona eriyor. Daha çok video gelmesi için like atın.
Şimdi like atın.
Burada görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.